Değerli izleyenler, Anadolu RTV tarafından hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenimize hepiniz hoş geldiniz.
Hacı Bektaş ilçesine bağlı Karaburna Eski Belediye Başkanı Yusuf Koçak'ın eşi vefat etti. Karaburna Eski Belediye Başkanı Yusuf Koçak'ın eşi Hamiyet Koçak vefat etti. Merhumanın cenazesi 8 Temmuz 2023 Cumartesi günü gün içerisinde kılınacak olan cenaze namazı sonrası toprağa verilecek. Ölüm haberini sosyal medya hesabından duyuran Yusuf Koçak, "Daha hayallerim vardı Hamiyet Hanım, erken oldu. Sevenlerini çok üzdün. Yakışmadı bu ölüm sana. Bana 3 tane evlat veren, pek çok anılarımız olan gerek muhtarlığım dönemimde gerekse belediye başkanlığı dönemlerinde hiçbir zaman gelen misafirlerimi çaysız, kahvesiz, yemeksiz göndermeyen, iyilik dolu, sevgi dolu, güzel insan ilk eşim, çocuklarımın annesi Hamiyet Aksu bugün Hakk'ın rahmetine kavuştu. Cenazesi yarın Karaburna köyünde defnedilecektir dedi. Akpınar Köyü Muhtarı Minnet Abdioğlu köylüler ile birlikte cami için kışlık yakacak odunları hazırladı.
Bize çarpar bakar gelin.
Kozaklı'ya bağlı Akpınar Köyü Muhtarı Minnet Abdioğlu çalışmalarını sürdürüyor. Sevilen muhtar şimdi de köylülerle birlikte caminin kışlık hazırlıklarına başladı. Köy caminde kışlık yakacak olarak kullanılan odun kesim işlemleri yapılarak depolara taşındı. Abdioğlu sosyal medyadan yaptığı paylaşımda camimizin kışlık odununu 4 ton aldık. Köylümüz de yardımcı oldu taşımaya. Kış hazırlıklarına şimdiden başladık. Hep sahadayız dedi.
Bize çarpar bakar gelin.
Nevşehir'in O ilçesindeki hastane iki önemli branş için kadro açıldı. Nevşehir'in Derinkuyu ilçesinde bulunan Entegre Hastanesi'nin eksiklerinden biri olan iki önemli branş için kadro açıldı. İlçede bulunan vatandaşları sevindirecek müjdeyi Derinkuyu Belediye Başkanı Bülent Aksoy verdi. Başkan Aksoy paylaşımında ilçemiz hastanesine dahiliye ve çocuk doktoru kadroları açıldı. Kurası 12 Temmuz 2023 Çarşamba günü çekilip çalışacak doktorlar belli olacak. İlçemize hayırlı olsun dedi. Nevşehir'de 9 yabancı uyruklu şahıs sınır dışı edildi. Göçmen Kaçakçılığıyla Mücadele ve Hudut Kapıları Şube Müdürlüğü Nevşehir Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde ve Nevşehir İl Göç İdaresi Müdürlüğü ile birlikte Nevşehir'de göçmen kaçakçılığı ve sınır dışı işlemleri kapsamında son bir hafta içerisinde yapılan çalışmalarda uluslararası koruma talebi olumsuz değerlendirilen bir kişi, illegal giriş yaptığı tespit edilen 3 kişi, kişi hürriyetinden yoksun kılma, yağma suçlarından adli işlem yapılan 5 yabancı uyruklu şahıs olmak üzere toplamda 9 yabancı uyruklu şahıs sınır dışı edilmek üzere geri gönderme merkezine teslim edildi.
Nevşehir'de Kabukçuoğlu ailesinin acı günü var. Nevşehir'de Kabukçuoğlu ailesinin acı günü var. Kozaklı ilçesine bağlı Kanlıca Köyü halkından Rasim Kabukçuoğlu oğlu Hava Kıdemli Başçavuş Coşkun Kabukçuoğlu geçirmiş olduğu rahatsızlıktan dolayı vefat etti. Merhumun cenazesi Cuma namazına mütakiben Kayseri Hulusi Akar Camii'nde kılınan cenaze namazı sonrası Kayseri Asri Mezarlığı'nda defnedildi. Nevşehir Anadolu RTV olarak merhuma Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı dileriz. Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, eşi Fatma Çolak Bayraktar ile birlikte Büyükşehir Belediyesi'nin Mustafa Kumlu, Ulu Çınarlar Yaşlı Yaşam ve Dayanışma Merkezi'ni ziyaret edip yaşlılarla bir araya geldi. Ziyarette Çolak Bayraktar çiftine sımsıkı sarılarak bağrına basan ve "Sen benim evladımsın, seni çok seviyorum" diyen büyüklerin hem gönlünü hem de hayır duasını alan Başkan Çolak Bayraktar şu ifadelerde bulundu.
Çok sevdim, bir de görsem diye istiyordum Rabbime.
Nasip bugüneymiş demek ki.
Vallahi.
Nasılsın teyze, iyisin?
Çok şükür elhamdülillah.
Allah iyi sağlıklar versin.
Amin. İyi genel zararlı. Siz de iyisiniz.
Teşekkürler. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Teşekkürler, sağ olun. Kolay gelsin. Hanımlar boş durmasın siz de.
Ne? Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Amin. Amin. Cümlemize inşallah.
Anana babana bağışlasın.
Amin.
Yamula Barajı'nı istiyorum.
Yamula Barajı'na gitmek istiyorum.
Yamula Barajı'na biz götürelim. Yamula Barajı'nda da kahvaltı mı ikram edelim?
Kahvaltı tabii ki.
He? Tabii. Yoksa başka bir şey mi olsun?
Yok ya, kahvaltı istiyorum arkadaşlar. Çoğunluk ne diyorsa biz ona uyarız.
Nasılsınız, iyisiniz? Allah iyi sağlık versin. Amin. Allah razı olsun. Gene dua et. Gene dua et. Gene Allah razı olsun. Amin. Amin inşallah. Hoş bulduk, sağ olun. Başkanım hoş geldin. Hoş bulduk, sağ olun. Nasılsınız? Oo, Namkar Bey kolay gelsin. Hoş bulduk, sağ olun. Hayırlı günler. Hoş bulduk, selamünaleyküm.
Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk. Hoş bulduk efendim, sağ olun. Allah razı olsun. Hoş bulduk. Eyvallah, aleykümselam, sağ olasın. Şimdi nasıl gelsin? Hoş bulduk, sağ olun. Rabbim sağlık sıhhat içerisinde nice senelere erişmeyi nasip etsin. Hanıma bunlar dediler ki bizi bir tane kuşçuya götürün dediler. Yani onunla talep edince size de düşer, komşu da düşer, bize de düşer hesabı. Nasipse hep beraber kuşçuya gidelim. Kuşçuda da yalnız konserli olsun.
Yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen beni unut, ne de ben seni.
Allah sağlık sıhhat versin, hayırlı ömürler versin. Yüzünüz hep gülsün.
Talas Belediyesi'nin kırsal mahallelerde yaşayan çocuklara yönelik hayata geçirdiği Gezici Kütüphane Okuma Şenliği devam ediyor. Bu yıl 4 Temmuz'da başlayan ve 6 Eylül'e kadar sürecek olan uygulama ile çocuklar hem eğleniyor hem öğreniyor. 22 kırsal mahallenin tamamını kapsayacak etkinliğin ilk adresi Kuruköprü 2. durağı Çatakdere Mahallesi oldu. Salı ve Perşembe günleri olmak üzere haftanın 2 günü düzenlenen uygulama haftada 2 gün bir mahallede devam edecek. Her yaştan okuyucuya hitap eden kütüphanenin yanı sıra çocuklar için eğlenceli aktiviteler de uygulama kapsamında gerçekleştiriliyor. Kitap okuma etkinliğinin yanı sıra birbirinden eğlenceli farklı aktivitelerin de yapıldığı uygulamada geleneksel sokak oyunlarından müzikli drama yarışmaları, kukla gösterilerinden boyama etkinliğine kadar pek çok eğlenceli aktivite ile çocuklar buluşuyor. Etkinliğe katılarak eğitici oyunlarla öğrenirken eğlenmenin de keyfini yaşayan çocuklar Başkan Yalçın'a teşekkürlerini gönderdi.
Benim adım Tarçın. Sizlerle oyun oynamaya geldim, biliyor musunuz? Bu köyün adı ne?
Şunu elinizde tutun.
Evet çocuklar, Talas Belediyesi size Gezici Kütüphane.
Ayağa kalkanı değil, gel. Bordolu sen gel. Adın ne yakışıklı?
Alparslan.
Alparslan, soyadın ne?
Öner.
Öner. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
5'e geçeceğim.
5'e mi geçtin?
5'e geçeceğim.
Hangi okula gidiyorsun?
Çatakdere İlkokulu okuluna gidiyordum ve
Öğretmenin adı ne?
Hüseyin.
Hüseyin mi?
Hüseyin.
Allah Allah. Gel bakalım biraz yakınıma. Uzak duruyorsun. Kaç kardeşsiniz?
3.
Gel hadi. Gel. Sen gel.
Ben geleyim ya.
Başkanıma öncelikle teşekkür ediyorum. Böyle aktiviteler yaptığı için köyümüz adına çok memnun kaldık. Kendisine teşekkür ediyorum ve devamını diliyoruz inşallah. Çocuklarımız da tabii böyle gezici kütüphane okumaya teşvik etmesi çok güzel bir şey.
Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla döviz ve altın fiyatlarını sunarız.
7 Temmuz Cuma, döviz ve altın fiyatları. Gram altın alış 1622 lira, gram altın satış 1627 lira, çeyrek altın alış 2595 lira, çeyrek altın satış 2628 lira. Euro alış 28.43, Euro satış 28.54, dolar alış 26.08, dolar satış 26.12.
Değerli izleyenler, Anadolu RTV tarafından hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenimizin sonuna geldik. Tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.